Kahvaltı hazır. <laughs>
Sakarya'mızın havalimanı yok ama uçağı var.
Sonra dedi ki aa çok iyisin dedi. Ben de bıraktım kursu. Ne biçim saç tarıyorsun ya? Herkese merhaba. Bugün vlog günü. Birlikte Ümit'le vlog çekeceğiz. Şu an saat öğle saatleri. Benim sabah canlı dersim vardı. Bu yüzden bu saate kaldık. Ee, o da bu süreç içerisinde açlıktan ölmüştür. <laughs> Öyle tahmin ediyorum. Ee, televizyon izliyordu. Ama uyuyakalmış. Demin gittim baktım. Bu süreç içerisinde ben de mutfakta kahvaltı hazırladım. Ee, bugün değişik yerlere gideceğiz. Tam bir doğa günü olacak diye düşünüyorum. Kültür de edineceğiz diye düşünüyorum eğer çekebilirsek o kısmı. Ve birazcık alışveriş yapıp eve döneceğiz. Onun dışında size buradayım çünkü kilerimi göstermek <laughs> istiyorum. Hatta şu an göstereyim. Evet, ev turunda bunu göstermiştim. Ama üzerinde yazılar yoktu. Ve yazılar yeni geldi. Çok güzel olmadılar mı ya? Benim çok hoşuma gitti. Şurada da birkaç reçelin üzerine ya da pekmezin üzerine isim söyledim. Burası da böyle oldu. Evet, kilerimi gösterdikten sonra ondan sonra hazırladığım sofrayı göstermek istiyorum bir de. Sonra da Ümit'i uyandıralım. Bakın yerde ne var? Fır fır. Ne yapıyorsun? Günaydın. Açlıktan öldün mü bakayım? Günaydın. Günaydın hatta. Hadi kalk. Kahvaltı hazır. <laughs> Hayatı sorguladığın saatler. <laughs> Hadi ya, çok güzel kahvaltı hazırladım.
Ne biçim Aralık ayı ya?
Niye?
Dışarıya baksana.
Güneş var değil mi? Hadi kaçırmayalım güneşi, hadi kalk.
Hı. Göstersene dışarıyı. Dağ manzaramızı.
Şu an güneş yok ama demin çok güzeldi de.
Balkondan göster.
Sabah da çok güzeldi. Tam gösteririz, hadi gel.
Ne yaptın bana?
Kahvaltı yaptım. Manzara bu şekil. Güneş öteki tarafa gitmiş.
Sakarya'nın en üstündeyiz ya.
Güneş öteki tarafa gitmiş ama. Oh, hava çok güzel kokuyor.
Heyo, Kent Park'a geldik biz. Biraz burada oturacağız, yeşilliğin tadını çıkaracağız. Size de göstermek istiyorum burayı, ne kadar güzel olduğunu. Hatta bir dakika.
Ya sana kaç kere dedim. Şunu buraya park etme diye. Niye ısrarla gelip bunu buraya bırakıyorsun?
Ne o? <laughs> Uçağım mı?
Bunun pisti var, bir şeysi var. Çizecekler.
<laughs>
Sonra boyatmakla uğraşacağız ya.
Acun pistini ödünç vermedi, ben de <laughs> mecburen buraya park ettim.
<laughs> Göstersene iyice. Sakarya'mızın havalimanı yok ama uçağı var.
<laughs> Doğru. <laughs> Havalimanı yok ama uçak var. Bakın ne güzel. Virüs yokmuşçasına. İnsanlar maskeli de olsa yeşillikte vakit geçiriyor. Pişir pişir, pişir pişir. Kamp sandalyelerini almış insanlar yürüyordu.
Biz de alabilirdik ya senin o iğrenç sandalyelerinden.
Ne sandalyelerinden?
İğrenç.
İğrenç sensin be.
Masa için aldım.
Uzun bir yeşil alan.
Bir şey diyeceğim ya.
Hı.
Cedric izleyenler vardır illaki. Burası Cedric'teki Kuğulu Park'a benzemiyor mu?
Hayır, burası Teletabilerin dağlık kısmı, özellikle Teletabilerin <laughs> yerine benziyor.
Birazdan... Hayır, bence Cedric'teki Kuğulu Park'a benziyor. Çünkü çok benziyor.
Martılar. Martıları bir Sarıyer'de görmeye alışmıştım. Burada ilk defa görüyorum. Ne kadar hoş.
Cedric'teki Kuğulu Park'ın gölünün aynısı. Bak bir sefer söylemiştim, sen de evet demiştin. Şimdi niye değiştiriyorsun fikrini? Bence değiştirme. Sabit ol. Sen ne demiştin? Evet demiştin.
Ya şu huzurlu anı bozma ya.
Ama evet demedin. <laughs>
Yani şairin ilhamını kaçırırsın burada.
O şuraya bak, şuraya.
Onlar tribün. <laughs>
Onlar güneşleniyor. Bunlar yüzüyor.
Evet. Çok hoş. Şuradan şöyle devam ediyor. Hadi bir yer seç.
Seçtim burası.
Hayır, burası olmaz.
İçi.
Hayır ya, güzel bir yere oturalım hadi.
Tam şurada banklar vardı işte.
Ya yere de oturamıyorum. Ne kadar titiz ya.
Ya yürüyüş bak.
Çime oturacaksın, mis gibi güneş vuruyor. Mikrobu kırılmıştır çimin.
Şimdi mikrofon kırmış.
Yani çime düşen mikrop kırılmıştır demek istedim.
Bizim şansımız burasının çok kalabalık olmaması Sakarya'nın. Şimdi geldik, büyük bir parkta oturduk. Yeşillikte sıcak çikolatamızı içiyoruz. Birazdan da alışverişe gideceğiz.
Eğer gidebilirsek ve çekebilirsek buradan deprem müzesine gitmeyi düşünüyoruz. Biz bayağıdır aslında Sakarya'da haşır neşiriz. Hani evlenmeden önce de burada bir ayağımız buradaydı. Ama deprem müzesine ben hiç gitmedim. Ümit de hiç gitmemiş. O yüzden merak ediyoruz nasıl bir yer olduğunu. Eğer çekim yapmamıza izin verirlerse çekim de yaparız. Hani siz de görün diye. Sonra da Ümit bana bir hediye alacakmış. <laughs> Onu almaya gideceğim. <laughs>
Hediye ben almıyorum, sen aldırtıyorsun.
Bu kocaman bir yemyeşil alan. İçerisinde demin gördüğünüz gibi göl, yüzme havuzu binası var. Bir yüzme havuzu var. Kapalı yüzme havuzu. Ve böyle e, otel gibi çay bahçesi olan bir kafesi var. Bir de içerisinde işte su işleri idaresi e, için iki tane bina var. Yer değirmeni falan var.
Genel olarak İstanbul'da bulamayacağımız büyük, düz ve güzel bir yeşil alan.
Büyük bir alan. Evet, şeylere benziyor mu?
Tam aileler için.
Millet bahçelerine.
Yok, Sedrik'teki parka benziyor.
Ayrıca burada ayrıyetten bir millet bahçesi daha var. Tam bunun e, karşı yolunda. E, yürüm, yürüyüş yolu yine yeşillikli. Ama bu daha önceden beri var olan bir şey. Yani ben üniversite yıllarımızda da vardı.
Çok eskiden beri var.
Üniversite yılları kaç yıl önce oluyor? iki bin on bir. iki bin on bir yılında da burası vardı yani. Gelirseniz Kent Parkı, Sakarya'ya gelirseniz Kent Parkı mutlaka ziyaret edin.
Mutlaka ziyaret edin.
Orman Parkı da ziyaret edin. Kent Park kadar beklentinizi yüksek tutmayın.
Ya Orman Park'ta bir şey içmelik yemelik için güzel bir ortam var. Mesela kahve içeceksin. Orada güzel yeşillik veya sonbaharda gidersen kahverengi renkleri. Güzel böyle tam ağaçların içinde güzel bir yer yapmışlar. Ama Kent Park'ta kendi içeceğiniz olacak. Ortasında bir kafeteryası var ama ben kendi içeceğimi te- tercih ederim.
Daha çok piknik alanı, evet.
Yani.
Bir de Kent Park'ta geniş bir arazi olduğu için ağaçlar böyle yakın, sık orman tarzı değil. Tam tersi e, aralıklı aralıklı. Ama Orman Park'ta tam tersi yüksek yüksek ağaçlar var.
Yani tam ne parkı biliyor musun? Sedrik'teki Kuğulu Park işte.
Öf.
Yaz yazsın. Google hemen çat çık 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 arama. Sedrik'teki Kuğulu Park. Öbür sekmeyi açsın tık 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 Kent Park Sakarya. Aynısı ya. Sanki buradan esinlenmişler.
Şu bina dediğim yüzme havuzu. Şurası çok güzel çocuklar için
Sadece çocuk da değil.
ve yetişkinler için, <laughs> evet.
Şurayı görüyorsun.
Parkurlu bir alan. Şurada dediğim otağı, çadır gibi o şey.
Benim dediğim, senin değil.
Hayır, ben de dedim.
Şöyle. Güneş nasıl da güzel duruyor. Bu arada şu gölde bazı zamanlarda da şey oluyor.
Yunuslar.
Hayır, ne o? Bisikletli şeyler.
Yunus işte.
Ha, Yunus mu deniyor?
Burası da şeye benziyor. İtalya'da mıydı neydi? Venedik miydi?
E, evet, Venedik.
Ama baksana su seviyesi neredeymiş, nereye düşmüş. Don Quixote'un savaştığı değirmen böyle bir şeydi değil mi?
Ya niye çizgi filmler, çizgi roman kahramanları aklına geliyor ki?
Çünkü oraya benziyor. Büyük, bayağı büyük.
Evet, büyükmüş.
Şu iki lastik kadar bizim araba işte.
Burada da bir kütüphane var. Size bunun diğer tarafını da göstereceğim şimdi. Çok güzel. Önemli meşhur kitapları böyle yapmışlar yan duvara.
İkili taşlar orijinal mi acaba? Baksana.
Aa, Yunanca mı?
Yunanca yazılar var sanki üstünde.
Kiril alfabesi gibi sanki.
Kirilce mi?
Böyle bir şeyler.
Peki normal zamanlarda
Yazılar var. Bu arada galiba müze kapanmış. Normalde tabelada beş buçuğa kadar yazıyor ama herhalde pandemiden dolayı ya da bilmiyorum neyden dörde kadar dedi. Şöyle içinde de taşlar var. Kiril alfabesine benzettim ama bazen böyle şeyler bana ürkütücü geliyor. Aa, heykellerin yarısı var. Yarısı yok. Kafaları yok. Kim bilir kaç yüzyıl. Kim bilir kaç yüzyıldır.
biraz önce kapatmışlar. Burası deprem müzesi değilmiş zaten. Burası böyle anıtların olduğu eski, ne derler? Eski şeyi.
Yazıtlar mı? Es
Yok.
ne? Peki o deprem müzesi değil mi orası?
Araştırmacılar olur ya, neydi ya? He?
Müze yazıyor.
Tam müze işte bu anıtlar manıtlar eski
İçinde de var mı?
varmış ve ücretsizmiş bu arada. Gelebilirsiniz, ücretsiz dedi.
Deprem müzesi neredeymiş?
Deprem müzesi de ileride bir yerdeymiş.
O zaman deprem müzesi beş buçukta kapanıyor.
Tamam gidelim. Burasını da yeni kapatmışlar.
Burası da Sakarya Gar Meydanı.
Sakarya'nın tam merkezi burası.
Evet, şu T C D D'nin arkası tren yolu. Burası da şöyle büyük bir alan.
Size burayı göstermek istedim. Şu tek katlı yeri.
Dur, senin boyun yetmiyor.
Ben üniversitedeyken buraya resim kursuna, kara kalem kursuna gelmiştim. Ama bir ders geldim çünkü ilk gün bir şey çizdirdi hoca ve sonra dedi ki aa çok iyisin dedi. Ben de bıraktım kursu.
<laughs>
<laughs> Çünkü zirvede bırakmak gerek. <laughs> iki bin bir yılında inşa edilmiş ve doksan dokuz depremini anmak için.
Şu yazıyı çek. İnternette bin dokuz yüz altmış yedide olan bir depremden de bahsediyordu.
Boşuna yorulmayayım, o gitsin sorsun. Kapalı. Bence bu da dörtte kapanıyordu.
Muhtemelen.
Evet, A V M'ye geldik şimdi. Ümit bana hediye alacak. Çok heyecanlıyım o yüzden. <laughs>
Arkadaşlar ben çok iyiyim. Asla kötü değilim. Çok iyiyim. Esir tutulmuyorum.
Yine tabii tabii tabii.
Mutluyum.
Alacak, yapacak bir şey yok. Hem yeni yıl hediyesi hem de benim bir ay sonra doğum günüm. Doğum günüm için de bir şey alacak ama. Bu doğum günü hediyesi sayılmıyor, haberin olsun.
Ne bu?
Tarak.
Tanıtmayacak mısın hediyeni?
<laughs> Herkes biliyordur bence bunu ya. Düzleştirici gibi tarak.
Bence bunu merak eden vardır ha. Yani almayı düşünüp değer mi değmez mi diye.
Ya videolarını gördüm ama e, Philips'inkini izlememiştim. Başkalarınınkini izledim. İnternette de araştırdım. En çok bu marka tanıtılıyordu. Güzel diyor, deniyordu.
Biraz evet kaliteli görünüyor.
Bir de Media Market'te indirimdeydi. İki, kaç aldık? üç yüz yetmişe mi ne almıştık?
Normalde beş yüz küsür liradan üç yüz yetmişeymiş.
Evet.
Ha, bildiğimiz tarak gibi değil. Sert plastikten şuraları mermermiş.
Hadi deneyelim mi?
Deneyelim.
Benden önce kendisinde kullanmayı tercih etti. Çünkü aslında bir nevi kendisine aldı, değil mi?
Ben ne zaman saçımı düzleştirmiş?
Ama kurutuyorsun saç kurutmayla.
Hiçbir zaman da kurutmuyorum.
Düzleşti mi?
Yo.
Aa, saçımı mahvettin. <laughs> Acıdı. Ne biçim saç tarıyorsun ya?
Tutuyorum ama çekiyor, ne yapayım?
üç gram saçım varsa kaldı bir. Ben aslında bunu ne için aldım biliyor musun? Benim düzleştiricim var normalde. Normal böyle düzleştirici. Ama e, düzleştirici bundan bir tık daha zor. Yani bu daha pratik. Bir de çok böyle dümdüz olsun istemiyorsanız ama böyle hani biraz dalgası gitsin, yatışsın istiyorsanız.
Çok net düzleştirdi bak. Bir bu tarafa bak.
Yani yine de düzleştiriyor.
Ve bak bir şuraya bak, farkı sen bile görürsün.
<laughs> Bile derken fark bariz yani.
Ve çok kısa sürede böyle tarar gibi biraz yavaş yavaş.
Evet, kısa sürede. Zaten üstünde şey yazıyor, beş dakika. Mesela Ümit tararken buraları e, çok uzun tutmadığı için de yakmıyor. Normal tarak gibi illa tutamı kaldırmak zorunda değilsiniz. Tarak gibi de tarayabilirsiniz yani.
Zevkli bir şey bu.
Aa!
Kördüğüm olmuş saçları nasıl?
Saçlarım ince telli. O yüzden çok karışıyor. Aslında saç kremi falan da kullanıyorum ama
Ben hiçbir şey kullanmıyorum. Hiç de karışmıyor.
senin saçların odun gibi.
Nasıl olabiliyor bu?
Hemen karışıyor değil mi? Şurası olmamış beyefendi.
Parayı çıkarken ödeyecek misin hanımefendi? Karnım aç olduğu için acilen vlogu kapatıp yemek hazırlamasını bekliyorum. Ben odaya geçiyorum. Bütün gün araba sürdüm.
Yine her zamanki gibi. Yine her zamanki gibi hazırlamak, yardım etmek yerine beklemeyi tercih ediyor. <laughs> Ve köşeden sinsi sinsi izliyor. Evet, vlogumuz bu kadardı bugünkü vlogumuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. El salla bari.